Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz isteyen Faruk Bal, Konya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 323 sıra sayılı kanun teklifi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini açıklamak için huzurunuzdayım. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, hepimiz biliyoruz ki bu kanun teklifi 17 Aralık tarihinde başlayan, 25 Aralık tarihinde devam eden yolsuzluk, rüşvet, kara para aklama operasyonunun akabinde yargıyı ele geçirme amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin huzuruna gelmiştir. Şimdi şair diyor ki, gah çıkarım gökyüzüne, seyreylerim alemi. Gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Keşke AKP'li milletvekillerimiz kuliste sohbet etmek yerine gelseler de birlikte gökyüzüne çıksak ve yeryüzünde olanları, bitenleri hep beraber bir görebilsek, seyredebilsek. Onlar yok ama biz birlikte şöyle bir tur atalım. Bu 17 Aralık operasyonuyla birlikte bir, bakanların rüşvet alma iddiası ile haklarında bir soruşturma başlamıştır. Buradan daha vahimi, bakanlar öz evlatlarını rüşvet almak için aracı kılmışlardır. 2, imar yolsuzluğu yapılmıştır. 3, kara para aklama yapılmıştır. 4, teröre destek olucu faaliyetlerde bulunmuştur. Bütün bunlar olurken trajikomik bir fotoğraf da karşımıza çıkmaktadır. Bu trajikomik fotoğrafta devletin organları bakın nasıl? Kaçakçılık, organize ve mali şubeye mensup polisler rüşvetçiyi, kara paracıyı takip ediyor, teknik takip ediyor, görüntü alıyor, arabalarında para taşırken tespit ediyor. Bunları mali polis tespit ederken mali polisi de Polis İstihbarat Şube Müdürlüğü'nün ekipleri takip ediyor. Rüşvetçiyi mali polis, kaçakçılık şube müdürü takip eder. Onu da İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri takip ederken İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerini de yine kaçakçılık, organize ve mali şube polisleri takip ediyor. Devletin hali bu. Devletin organları bu vaziyette.
Şimdi bu komik fotoğrafın arkasında ortaya çıkan deliller neler? Ayakkabı kutusunda milyon dolarlar çıkıyor, tespit ediliyor. Çikolata kutusuyla rüşvet götürülüyor, tespit ediliyor. Yatak odasında para kasaları bulunuyor, tespit ediliyor. Taksi bagajında milyon dolarlar var, tespit ediliyor. Havaalanından geçerken sırt çantasında milyon dolarlar var, tespit ediliyor ve fotoğraf bu. Şimdi böyle bir suçüstü halinde ne olması lazım? Başka ülkelere bakalım. İspanya'da İspanya kralının kızı prensesin bir vergi yolsuzluğuna alet olduğu şeklindeki iddia üzerine İspanya kralı dedi ki hukuka saygımız var, kızım gidecek, hukuk önünde hesap verecek. Bunun üzerine fil avı nedeniyle İspanya'dan ayrılmış olan kralın İspanya halkında saygınlığı düşmüştü. Ama bu ifadesiyle saygınlığı bir kat daha arttı. Almanya'da Cumhurbaşkanı bir muhabire telefon eder, bunu haber yapmayın. Bu ortaya çıkınca Cumhurbaşkanı istifa etmek zorunda kalır. Yunanistan'da benzeri olur, Japonya'da benzeri olur. Bizde ne oldu? Bizde ilk iş savcıya seninle görüşecek hesabımız var diye başbakandan tehdit gitti. İlk iş cümlesinden olmak üzere bu operasyonu yapan polislerin müdürleri, amirleri, memurları, çaycıları bir gecede görevden alındı ve netice itibariyle İstanbul polisinden bu operasyona katılanların tamamı işten el çektirildi. Savcıya işten el çektirildi, savcılar sürüldü. Bu da yetinilmedi. Adli zabıta yönetmeliği ile ceza muhakemesi kanunu değiştirildi. Anayasanın kuvvetler ayrılığı ilkesi değiştirildi. Bir yönetmelik ile hakimin bağımsızlığı, tarafsızlığı ilkesi değiştirildi. Bir yönetmelik ile hukukun üstünlüğü kavramı dediğimiz insanlığın ulaşmış olduğu en yüce değer örselendi. Bütün bunlar olurken değerli arkadaşlarım, yeryüzüne inip hali pür melalinizi izleyemediniz. Yeryüzüne inip hali pür melalinizi seyretseydiniz, dünya lideri diye taltif ettiğiniz, yandaşlarınızın halife-i ruyu zemin diye iltifata boğduğu ama içinizden birinin de yetinemeyip Allah'ın bütün sıfatlarının birleştiği şahsiyet diye takdim ettiği Sayın Başbakan'ın Oğlu marifetiyle ulaştığı, bugün akşam çıkan tapelere göre de bizzat kendisinin yolsuzluklara bulaştığı bir operasyonda onu koruyabilmek için bu kanunu ortaya getirdiniz. Bunu nasıl koruyacaksınız? Polisi değiştirdiniz. 16 tane ilin emniyet müdürlerini değiştirdiniz. Yüzlerce şube müdürünü değiştirdiniz. Binlerce polis memurunu değiştirdiniz. Buradan çıkan bir sonuç var. O sonuç da şu: İstanbul dışında, Ankara'da, Adana'da, Bursa'da, Kocaeli'de, Trabzon'da, Malatya'da, Mersin'de, Sakarya'da, İzmir'de, Antep'te, Hatay'da, Erzurum'da, Diyarbakır'da ve Antalya'da polis operasyonlarını yaptınız. Bunun şu anlamı var. Bu illerin tamamında AKP'nin bulaştığı pislikler var. Bu illerin tamamında şimdiden tedbir olmak üzere, oradaki delilleri değiştirmek üzere o işleri teknik takiple, tapelerle, görüntülerle delillendirmiş olan polisleri görevinden alıyorsunuz. Şimdi Adalet Bakanı bu kanun çıkmadan önce, 3 gün önce gitti, Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'nu ziyaret etti. Bir saat kaldı orada. Bir saat sonra Sayın Bakan şimdi onlara belki cevap verir. HSYK'nın atamalarla görevli birinci dairesindeki 2 tane üye görevinden başka bir daireye gönderildi. Başka daireden 2 tane Zülfiyar'a dokunmayacak üye getirildi. Birinci daireye üye yapıldı. Ne oldu? Yapıldı da ne oldu? Olay şu. Bu değişiklikten bir saat sonra 20 tane yolsuzluk operasyonlarını yöneten savcı görevinden alındı. Bugün de aynı daire, yani üyelerinde oynama yapılan daire 97 tane hakim ve savcıyı içeren bir kararname çıkardı. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, siz var olan, delillendirilmiş olan yolsuzluğu hukuk devleti zemininde hukukun üstünlüğüne inanarak, mahkemelerin bağımsızlığı, tarafsızlığına güvenerek yargıda çözmek gereği yerine polisi susturarak, hakimi susturarak, HSYK'yı susturarak buna çare aramaya çalışıyorsunuz. Buna bir çare bulamazsınız. Çünkü bu deliller milletimiz tarafından görülmüştür. Bu deliller dünya tarafından görülmüştür. Dünyanın diline düştük.
Dünyanın en önemli gazeteleri, ajansları, televizyonları Türkiye'deki yolsuzluk operasyonlarıyla ilgili haberler yapar hale geldi ve Türkiye'yi, Türk milletini dünyaya bu şekilde rezil rüsva ettiniz. Birinci dalga operasyonunu böyle kesemediniz. Bilal Erdoğan'la ilgili ikinci dalga operasyonunda daha vahim hatalar yaptınız. Savcının gözaltına alma, yakalama kararlarını polisin yerine getirmemesi için bir emniyet müdürünü görevden aldınız. İstanbul Emniyet Müdürü. Onun yerine Sayın Başbakan bir valiyi özel uçağına alarak İstanbul'a kadar götürdü. Herhalde uçakta boş durmadı. Gerekli talimatları verdi ki onu İstanbul İl Emniyet Müdürü yaptı. O İl Emniyet Müdürü de savcının mahkeme kararına dayalı olan Bilal Erdoğan'la, kalyoncularla, topbaşlarla ilgili toplanmış delillere göre 45 kişinin arama, tedbir ve gözaltı kararını yerine getirmedi. Bu Cumhuriyet tarihimizde belki bir ilktir. Anayasanın 138. maddesinin her devlet organının yargının emrinde olduğuna ilişkin hükmünü sizin tayin ettiğiniz bir emniyet görevlisi ihlal edebilmekte ve siz buna çanak tutabilmekte, ona emri veren savcıyı da seninle hesabımız var diye tehdit edebilmektesiniz. Tehdidin arkası kesilmiyor. Savcı Öz'e Bursa'da iki tane muhtemet adamınızı göndererek tehdit mesajı gönderiyorsunuz. Ve bu şekilde de tehditlerle de bu pisliklerin, yolsuzlukların üstünü örteceğinizi zannediyorsunuz. Üçüncü dalga operasyonu geldi geliyor denilirken adı var, kendi yok. Çünkü emniyetin üzerine kürelendiniz, yargının üzerine kürelendiniz, devletin yargısı çalışamaz, emniyeti çalışamaz hale geldi. Teknik takip yapan polisleri, teknik takip yapan şube müdürlerini, emniyet müdürlerini görevden aldınız. Ama olan başka bir şey oldu. Bu defa tır operasyonları karşımıza çıktı. Tırlarla ne taşıyorsunuz? Siz diyorsunuz ki Türkmenlere yardım, Türkmenlerin Suriye'de bulunan cemiyetlerinin ikinci başkanı Hüseyin Abdullah diyor ki biz bu AKP'den zulüm dışında bir yardım görmedik. Zulüm dışında bir yardım görmedik. İşte Türkmenler 2 gün önce kamptan kovuldu. 160 tane Türkmen çoluk çocuk bu kışta, bu kıyamette. Değerli arkadaşlarım, bu tasarı Değerli milletvekilleri, Cenab-ı Allah'ın size bahşetmiş olduğu akılla, mantıkla, izanla, vicdanla ölçmeniz gerekmektedir. Sizin parti disiplini çerçevesi içerisinde biraz önce ifade ettiğim gibi Allah'a şirk koşacak şekilde bağlı olduğunuz, biat ettiğiniz genel başkanınızı korumak amacıyla yapar iseniz hem bu dünyada hem öbür dünyada tüyü bitmedik yetimin eli yakanızda olacaktır. Hırsızlık haramdır. Rüşvet haramdır. Tüyü bitmedik yetim hakkına el uzatmak haramdır. Harama haram dememek haramzadeliktir. Dolayısıyla siz bu haram işlerinde bu dünyada belki ikbal için elinizi kaldıracaksınız ve bu kanunu çıkaracaksınız. Ya öbür tarafta hakkı geçen bir insanın yüzüne nasıl bakacaksınız? Öbür dünyada Cenab-ı Allah'ın yüzüne nasıl bakacaksınız? Öbür dünyada sırat-ı müstakimden nasıl geçeceksiniz? Değerli arkadaşlarım, vicdanın, aklın ön plana çıkacağını ve sizlerin bu çerçeve içerisinde hareket edeceğinize inanmak istiyorum. Ancak ümidimiz biraz önce yapılan tartışmalarda ve Sayın Başkan'ın da yapmış olduğu hukuksuz uygulamalar karşısında ümidimin zayıf olduğunu da ifade etmek isterim. Bu tasarı anayasaya aykırıdır. Aykırı olduğunu 100.000 defa 100.000 gerekçeyle ifade ettik. Sadece 4 madde saymadık. Ama Sayın Başkan dedi ki Anayasa Komisyonu'nda 10 günlük süre geçmiştir. Neye göre? Söyleyin Sayın Başkan, neye göre? 11 Ocak tarihini esas alırsanız Burhan Kuzu da diyor ki 11 Ocak'ta benim önüme gelmedi diyor. Benim önüme 13 Ocak'ta geldi diyor. Yani deve kuşu misali. Bir tarafınız kuş, bir tarafınız deve. Değerli arkadaşlarım, bu kanun tasarısı teklifi anayasanın 138. maddesine aykırıdır. Anayasanın 139. maddesine aykırıdır. Anayasanın 140. maddesine aykırıdır. Anayasanın 159. maddesine aykırıdır. En mühimi, vicdani muhasebe yapmanız için söylüyorum. Bugün hapishanelerde yüzlerce rüşvetçi var, yüzlerce hırsız var, yüzlerce yolsuzluk yapan insan var. Onlar da bu ülkenin vatandaşıdır. Onların da eşitlik hukuku çerçevesi içerisinde yargının ve emniyetinin elini kolunu bağlayarak bu suçlardan mahkum olmamak gibi bir talebi olacaktır. Onlara ne diyeceksiniz? Demek ki bu anayasanın 10. maddesindeki eşitlik ilkesine de aykırıdır. Yani Yani siz iktidar yanında olan herkesin hukuka karşı herhangi bir müeyyide uygulanması noktasında bir mükellefiyetinin bulunmadığı sonucunu doğurmak için getirdiğiniz bu teklif anayasanın 10. maddesine de aykırıdır. Anayasanın 2. maddesine aykırıdır. 2. madde diyor ki Türkiye bir hukuk devletidir. Başındakileri saymıyorum. Nasıl hukuk devleti? Çalışmayan hukukun devleti mi olur? Dolayısıyla siz bu kanunla hukuk devleti ilkesini de ortadan kaldırıyorsunuz. Sadece bu maddeleri değil, anayasanın bu teklif özüne de aykırıdır, sözüne de aykırıdır. Şimdi ortaya çıkan fotoğrafı bir daha tekrarlayayım. Rüşvet delilleriyle tespit edilmiş fotoğraflar, tapeler, iz sürmeler, tespitler tam. Yolsuzluk tespit edilmiştir. Ama iki ayrı tespit daha var. Bunlardan bir tanesi İran kaynaklı kara para aklama. İkincisi ise tır operasyonları nedeniyle terör örgütüne, El-Kaide'ye, El-Nusra'ya silah taşıma. Birincisini Türkiye'de halledebilirsiniz. Sonuç nereye gider bilmeyiz. Sizin vicdanınıza kalmış bir şey. Ama ikincisini halledemezsiniz. Yani kara para ile terör örgütüne yardım, Türkiye'de bu işi kapatsanız bile uluslararası mecralarda açılacaktır. Gelin hukuk devleti işlesin. Türkiye kendi kanunlarıyla, kendi kurumlarıyla, kendi organlarıyla bunu baksın, bir sonuca bağlasın ki dış operasyonlara Türkiye mahkum edilmesin. Türkiye'yi yabancı ülkelerin, yabancı uluslararası teşkilatların yargılamasına mahkum etmeyin. Eğer Türkiye'yi buna mahkum ederseniz buradan iki sonuç daha doğacaktır. Bunu bugün burada söylüyorum. 2010 yılında anayasa değişikliği yapılırken söylediğimiz laf nasıl ortaya çıkmışsa bu da ortaya çıkacaktır. Eğer siz terörle ilgili tır operasyonlarını ve kara para aklama operasyonlarını bu yasayla kapatmaya kalkarsanız önünüze uluslararası kuruluşlar çıkacak ve onların ortaya çıkaracağı iki ayrı ihtimali dahi bugünden görmekteyiz. O da şudur. Uluslararası örgütler, odaklar, kara para ve terörle ilişkili bir süreç başlattığı takdirde uluslararası fonlar ve para piyasaları anında harekete geçer ve Türkiye'deki sıcak parayı çeker.
Bu süreç içerisinde bir de yandaş olarak seçtiğiniz, İmralı'da, Oslo'da görüşmeye başladığınız, bugün dağdan inip şehirlerde KCK çerçevesi içerisinde örgütlenmiş, asayiş birimlerini kurmuş, mahkemelerini kurmuş, özerkliğini ilan edecek seviyeye gelmiş bir ayaklanma başlarsa işte Türkiye'nin ipinin çekileceği bir noktaya doğru götürüyorsunuz. Bu kadar vahim bir durumun için görmüyorsunuz. Bu kadar acı bir gerçeğin için görmüyorsunuz. Siz bu kadar mı bu ülkeye pamuk ipliğiyle bağlısınız? Hiç mi elinizde vicdan, hiç mi yüreğinizde vatan sevgisi, hiç mi beyninizde bu ülkenin doğrularını bulabilecek merkezler çalışmamakta? Değerli arkadaşlarım, ben ümit ve temenni etmek istiyorum ki Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde de vicdanını dinleyecek, Cenab-ı Allah'ın verdiği izanla bu kanun teklifini ölçecek değerli milletvekilleri vardır. Onların da oylarıyla bu kanun teklifi Türkiye'nin başına büyük belalar açmadan bu mecliste bertaraf edilecek ve Türkiye'nin hukukun üstünlüğüne, yargının bağımsızlığına, tarafsızlığına ve hakim teminatına dayalı sistemi içerisinde bu yolsuzlukların, bu hukuksuzlukların
Teşekkür ediyorum.